Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erce, jamiryo B T C. Bu hafta market analizi ben yapacağım. Birçoğunuzun bildiği gibi ben elliott yöntemi ağırlıklı analizler yapıyorum. Fakat bu analize başlamadan önce basit temel teknik analiz yöntemiyle birkaç önemli bulduğum şeyleri göstermek istiyorum. Yani temel teknik analiz derken destek direnç seviyeleri, mum kapanışları, trend çizgileri, hareketli ortalamalar gibi unsurlar. Önce haftalık destek direnç zonu ile başlayalım. Bu alanda ilk dikkat etmemiz gereken parametre tabii ki en önemlisi en yüksek zaman aralığı olan haftalık grafikteki destek direnç zonu. Şimdi bu zondan kastımız ne? Aslında hepinizin bildiği gibi destek direnç bir çizgi demek değil. Yani destek direnç bir alandır. Burada peki bu alanı nasıl belirliyoruz? Bunun üst bandı, bunun alt bandını nasıl belirliyoruz? Yani ben şu şekilde belirledim. Ee, bakın mesela üst banda fiyatın deyip zorlandığı, sektiği yerler. Burada bir, burada iki, burada bir mum kapanışı var. üç, dört. Üst banda bakıyorum. Şurada bir sıkışma var. Üst bantta, üst bandı denemiş, üstünde kapatamamış. Alt banda gelecek olursak da şu fitil, şu mum, belki bu zorlamış diyebiliriz. Şu fitil çok iyi çalışmış burada. Aynı şekilde alt bantta bir kapama var burada. Şurada bir zorlama var. Arada kalmış bu zaten. Ve görüldüğü üzere biz geçen hafta bu bandı kırdık. Yani bu bayağı bullish bir hareket aslında. Ve şuraya baktığımızda aslında görüyoruz şurası ne kadar zor. Buradaki haftalık mumlara bakarak bile şurada trendin ne kadar belirsiz olduğunu, ne kadar zor olduğunu görebiliyoruz. Yani burada bir kararsızlık var. Aşağı iniyor bu hafta. Ve mum kapanışları ne kadar kararsız. Bir aşağı, bir yukarı. Bir yukarı, bir aşağı. Bir yukarı, bir aşağı. Yani yine bir yukarı, bir aşağı. Bu hafta kararlı bir şekilde, geçen hafta kararlı bir şekilde kırdık. İkinci önemli bakmamız gereken şey günlük destek direnç zonu. O alanda buraya tekabül ediyor. Yani şey de yapalım. Yani aslında fiyat fiyat da belirleyelim. Şöyle siz görün. Çizelim. Şurayı da çizelim. Yani haftalık zonunda evet kırk bir bin sekiz yüz ile kırk üç bin arası gibi bir zon. bin bin iki yüz dolarlık bir alan şurası. Haftalık olduğu için büyük tabii. Günlükte günlükte de yaklaşık şöyle üstün körü belirleyelim.
Ne, nereye geliyormuş? kırk dört bin yedi yüz ile kırk beş bin dört yüz gibi bir alan. yedi yüz dolarlık bir alan. Günlükte de çok güzel bir kırılım oldu burada. Şimdi retest aşamasında mı acaba? Bizi ilgilendiren şu bölüme geçelim. Bir oraya bir zoomlayalım. Şimdi aslında temel baktığımızda şurası ne kadar önemli? Yani bu mum ne kadar var? on buçuk saat var kapanmasına. Ben bu videoyu yüklerken herhalde bir üç dört saat geçmiş olur. beş altı saat falan kalmış olur. Yani bunun bu seviyenin kırk beş bin dört yüz gibi bu seviyenin üstte kapaması bayağı önemli. Yani burada da kapayabilir ama şu şuranın altı, yani neresi orası? kırk dört bin altı yüz ile, evet, yani şu alt bandın kırk dört bin altı yüz yedi yüzün altında ve şu trend çizgisinin bakın altında mum kapaması hiç hoş olmaz. Yani ben beklemiyorum açıkçası burada kapaması ama yani e, burada mum kapayıp e, tekrar böyle bir aşağı düşmeye başlarsa artık bu da haftalık mumdaki şu çıkış ve asrın fake'i olur herhalde. Bir de ben şimdi Elliott'a girmeyeceğim dedim ama dayanamıyorum. Şöyle bir şunu da bir göstermek istiyorum. Şu beşi işte bekliyoruz. Şu beşin hatta dalga boylarına da bakalım bir kısaca basitçe. Dalga bir ne yapmış? üç, üç. Tam altı yüz on sekizi etiketlemiş işte burası. Tam vurmuş altı yüz on sekizi. Yani şu beşin gelmesi lazım. Lütfen gel. Şeye bakalım ne kadar geri çekilmiş bu dört. ikiden üçe çekiyoruz böyle. Şöyle bir biraz fazla geri çekilmiş. Yani e, sıfır elliyi vurmuş. Aslında beklediğimiz yer sıfır üç yüz seksen iki biliyorsunuz dalga dörtte. Yani genel olarak yani biraz fazla bir geri çekilme var. Gerçi şimdi iğne atmış gözüküyor orası ama dediğim gibi on buçuk saat var, böyle ne olacağı belli olmaz. Bir de özellikle böyle bu mum kapanışlarında, yani mesela bu bir günlük ya, son böyle yirmi dakika kala tuhaf hareketler olabilir. Bir anda böyle aşağı inmeler, bir anda yukarı çıkmalar gibi çok kritik. Aynı şekilde saatlikte de öyle. Saatlikte mesela son böyle otuz saniyede çok tuhaf bir şey olup e, mum çok böyle kritik bir yerde kapanabiliyor. Yani bu böyle gözüküyor günlükte de. Şimdi devam edelim. Benim baktığım bir önemli şey de B T C'de, Ether'de de aslında hepsinde çalışıyor. Ama B T C'de daha iyi çalıştığını düşünüyorum ben. S M A yüz ve iki yüz. Simple Moving Average. Basit hareketli ortalama yüz ve iki yüz. Yani şöyle bir göz gezdirseniz bile şu beyaz olan yüz, kırmızı olan iki yüz. Hep böyle bu hareketli ortalamaların güzel destek direnç şeklinde çalıştığını bakın göreceksiniz. Burada dinlememiş. Gerçi iki yüzden dönmüş. Buralarda iki yüz, iki yüze fitil. Bakın buralarda zorlanıyor. yüzde. yüzün üstüne çıkamamış. Burada denemiş, tekrar pat diye çıkmış. Tekrar sonra te, de, desteğe dönüştürmüş. Oradan hop güç alıp çıkmış. Ha, şimdi buraya geleceğim. Maalesef böyle bir durum oldu. Dün. Dün oldu bu. Yani yüzü kırdı. Gene iki yüzde takıldı biraz. Hatta ben burada benim birkaç longum vardı. Terste kaldım. Onları mesela nerede kapadım? Zarar kestim. Marjinler tabii. Spotlar duruyordu. Şunu bekledim. Şu gece iki mumunu. Acaba üstünde kapatır mı diye fitili attı. Kapatamadı. Üstünde bakın iyice zoom yapayım. Kapatamadı üstünde. Bunu da bekleyeyim dedim. Bazen böyle fake yapıp bu üstünde kapatabiliyor diğer mum. Bu da altında kapatınca kapadım şeyleri. Yani yüklü e, marjinleri kapadım ben. Yani bu da şey çok önemli aslında bu iki hareketli ortam. Ben bazen ihmal ediyorum, böyle hata yapıyorum. İşte siz o hataları yapmayın. Yani bakmayı unutuyorum ya da böyle e, bir pozisyona giriyorum. Aa diyorum işte bakmamışım. Niye mesela şuradan long açıyorum. Atıyorum mesela, sallıyorum yani. Hani buradan long mu açılır? Şuradan mesela kırmış, altına düşmüş. Buradan <laughs> yani sadece şuna bakarak buradan short açacaksın tabii ki. Hep, hep işte aklım şeye, Elliott'e gidiyor. Yani neyse bu buna buna dikkat edersiniz siz de. Çok güzel çalışıyor. S M A yüz ve iki yüz. Bir saatlikte ama. Yani hepsinde çalışıyor da bir saatlikte benim gözlemim bir saatlikte en iyi şekilde çalıştı. Sonra başka bir parametreye geçelim. Bir diğer parametre de önemli. yirmi bir günlük hareketli ortalama haftalıkta. Bu çok bakılan bir şey. Orada da neredeyiz? Şuradayız. İki gün var. İki gün on bir saat var. Yani üstünde mi kapayacağız, altında mı kapayacağız durumundayız. Şu an hatta bir zoom yapalım. Şu dört saatlik yapalım.
Yani şunu şöyle geldiğini varsayarsak şimdi bir azıcık altındayız şu anda. Bu da önemli parametrelerden biri. Ethereum'da da bu şekilde. Bu da hareketli ortalama yirmi bir. Bu da üstün, bunu da üstünde kapamamız lazım. Yani iyi olur kaparsak. Bu da beni Emre İşlek Hoca uyardı. O D X Y ve S and P korelasyonunu çok iyi takip ediyor. Hatta şuna bir açıklık getirelim. Bu S and P beş yüz ne kadar etki ediyor korelasyonu? Yani kripto markette S and P'nin korelasyonu ne derecede? Bunu Elliott Wave International ölçmüş. Bilimsel bir bilgi. Bu son iki senelik, yani S P beş yüz ile B T C'nin, bu da S P beş yüz ile Ethereum'un korelasyon oranı. Yani bir yüzde yüz demek. Burada yüzde yirmi dört bir korelasyon var. Son iki sene bu. Sağdaki de son doksan gün. Son doksan günde korelasyon bayağı artmış. Yani yüzde elliye çıkmış Ether'de. B T C'de yüzde kırk üç. Yani bunu nereye bağlayacağım? S P beş yüzü de takip etmemiz gereken grafiklerden biri aslında. Ve şu an bu da gene yirmi bir günlük hareketli ortalama. Birkaç gündür buna bakıyoruz. Üstünde mi kapayacak, altında mı kapayacak? Bakın biraz önce kırmızıydı şöyle ve aslında şurada kırmızı kapaması da çok kötü. Tam şey mumu. Mezar taşı doji mumu oluyor. Şurada kaparsa. Yani şöyle bir yirmi otuz puan şuraya atsa bile çok hoş olacak. Bu da altı buçuk saat sonra kapanıyor. Bunu da takip etmemiz lazım. Şimdi temel teknik analiz kısmı böyle. Gelelim beyin yakan kısma. Daha düşük zaman aralığında Elliott sayımlarına. Bu dünün grafiği. Ben bu şekilde takip ediyordum. Ee, ve hani dünkü düşüşü şu yeşil itkinin dördü olarak aldım. E, fakat kırk beş bin yüzün altında geçersiz oluyor biliyorsunuz. Overlap yapamıyor. dörtte bir. dört birin alanı ihlal ediyor. Bu geçersiz oldu. Peki şimdi bu durumda ne oldu? Geçersiz olması durumunda bunun nasıl takip ediyoruz? Şimdi bildiklerimi söyleyeyim. dört geçersiz olduğu için burada hemen Elliott şey, şey değiştirme, sayımı değiştirme. <laughs> Ee, burada kırmızı bir itki aynı. Biz üçü nerede bekliyorduk? Yani son bir dalga daha şurada. Şu, şu büyük düşüşü küçük bir dalga yapıp beş yapıp ondan sonra bekliyordum ben. <laughs> Olmadı. Ee, bu demek ki hem geçersiz olduğu için o kırk beş bin yüzün altına düştüğü için e, üçün burada bitmiş olma durumunu çıkardı. Şimdi şöyle de bir durum var ama. Yani Elliott perspektifinden bakarsak e, beş bekliyoruz. Tamam. E, çok da güzel olur şu beşi almamız. Fakat Şimdi dördüncü dalganın, yani sayım bu şekildeyse bir, iki, üç, dört şeklindeyse bu dördüncü dalga biraz e, fazla geri çekildi. Yani sıfır altı yüz on sekiz. Yani sıfır elliyi geçtiği an ya demeye başlıyoruz. Acaba dört mü bu demeye başlıyoruz. Şimdi böyle bir bilgi var. Ha, olamaz mı? Olabilir. Yani sonuçta alanı ihlal etmemiş. Yani alan kırk üç bin dört yüz seksenin altında bu geçersiz oluyor. Oraya düşmemiş. Ama lakin dört bu kadar fazla geri çekildiği için beşin gelme ihtimalini biraz düşürüyor. Yani beş gelemez değil. İhtimali düşürüyor. O yüzden A'nın burada bitmiş olma ihtimali vardı. Yani bu şu A, makro perspektif bakarız birazdan. Ha, tabii ben bunu neye göre söylüyorum? Ee, hani benim takip ettiğim, aylarda takip ettiğim grafik bu üçgen olduğu için A dediğim şu aslında. Bakın şuradayız biz. Biraz önce baktığınız şu, şu yani şu X'ten buraya kadar olan kısım şurası. Şöyle iyice şurası. Şu X'ten şu kadarlık bir kısım aslında. İşte A, A'yı bitirmeye çalışıyoruz. A burada mı bitti? beş daha gelip mi bitecek? E, onu çözmeye çalışıyoruz. Yani dediğim gibi A burada bitmiş. Yani şu dalganın çok uzun olmasından dolayı ötürü A burada bitmiş. Neresi burası? Dünkü high seviyesi, yani kırk sekiz binlerde bitip B'nin böyle başlayıp sonra C'nin gelme şu durum da var. B tabii ne kadar uzar onu da bilemiyoruz. Bu da Elliott perspektifinden bir bakış yaptı. Bu benim hani e, kişisel görüşüm bu e, üçgen. Şimdi Ether'e gelecek olursak, öf, bu da çok karışıkmış ya, ama nasıl, <laughs> nasıl anlatacağım? Ee, şöyle anlatayım. Ha, ne güzel pump geldi. Şimdi yeşil dört geçersiz olmuştu ya Bitcoin'de. Ee, buradaki yeşil dört şimdi geçerli aslında hala biraz. Yani son gösterdiği şöyle bir sayım, şöyle bir şey var Ethereum. Ben hani bunu buradan bekliyordum. Bu herhalde düzeltme dört uzadı da buradan mı geliyor şu anda? Ne güzel bunu pump olmuş. Yani bu korele oluyor Ethereum bu sayımı ya. Ethereum üç bin altı yüzlere çıkarıp. Şimdi Ether'de bir dalga daha yukarı olması, şunun gelmesi artık sayacak bir şey kalmıyor Ether'de. Yani şu B ya da X'ten çıkan dalgada şu kırmızılar bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş çok uzadı burada. Şurada bitti sandık ama devam etti uzamaya. Bu sanırım dört ve beş yapacak gibi duruyor. Ama son dalga bu. Buradan sonra bir düzeltmeye girmesi gerekiyor Ether'in. Bu geldiği takdirde. Aa, bazen çok iyi tutturabiliyoruz. Bazen de işte adamı rezil de ediyor, <laughs> vezir de ediyor bu şey elliott dalgaları. Yani bakalım son durum böyle. Eğer bir sorunuz bir şey olursa ben de bildiğim kadar yardımcı olmaya çalışırım hepinize. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bol şans.